Çocuklar Kovid-19'u çok hafif geçirebiliyorlar, hatta semptomsuz geçirebiliyorlar. Fakat 2 ila 6 hafta sonra bu çocukların binde birinde çok ağır bir tablo görüyoruz. Bu ağır tablo yüksek ateşle başlıyor. Ve aslında bu çocukların bir kısmında anneye sorduğumuzda Kovid-19 geçirdiğini bilmiyor bile. Yani ama söyledikleri aile geçirdi diyorlar. Yani aile geçiriyor, çocuk o kadar hafif geçiriyor ki fark etmiyorlar. Fakat 2 ila 6 hafta sonra bu ağır tabloyla gelebiliyorlar. Bu ağır tabloya MIS-C diyoruz. Aslında İngilizceden kısaltma maalesef. Multisystem Inflammatory Syndrome of Childhood. Bunun kısaltması ya da MIS-C diyebiliriz çocuğun C'sini alıp. Bu çok ağır bir tablo. Biz 1,5 yıldır 120'ye yakın hasta tedavi ettik. Büyük hastanelerde benzer sayılarda sanıyorum görmüşlerdir. Herkesin şu konuda dikkatli olması lazım. Aile Covid geçirdikten sonra evde çocuk varsa 2 ila 6 hafta sonra çocuğun yüksek ateşi olur. Genel durumu bozulursa mutlaka iyi bir merkeze başvurmaları lazım. Çünkü çok etkin tedavi yapmak gerekiyor. Bu etkin tedaviyi yapmazsanız çocuğu hatta kaybedebiliyorsunuz. Bize hakikaten çok ağır çocuklar geldi. Hatta bir tanesi kalp transplantasyon adayı olarak gönderilmişti Hacettepe'ye. MIS-C'ydi. Ve tedaviden sonra yürüyerek taburcu ettik. Hakikaten insan ona çok mutlu oluyor. Bunlarda olan vücudun bir aşırı reaksiyonu. Büyük olasılıkla tam nedenini anlamıyoruz. Ama bir şekilde bir takım yolakları çok fazla çalışıp sitokin fırtınası dediğimiz bir aşırı cevap oluşuyor bu çocuklarda. Ve bu çocukları aslında ağır romatizmalılarda, ağır romatizmalı çocuklarda gördüğümüz komplikasyonlara benziyor. Biz ona da sitokin fırtınası diyoruz. O yüzden de benzer şekilde tedavi ediyoruz. Tedavi protokolümüzde ilk aylardan itibaren, işte ilk hastayı Temmuz sonunda sanıyorum gördük 2020'de. Türkiye ile de herkesle paylaştık ve sanıyorum şimdi çocuklar oldukça etkin bir şekilde tedavi ediliyor bu konuda. Enfeksiyondaki arkadaşım da yine buna ek bilgi verecektir sanıyorum. Ama ailelerin özellikle bu Kovid-19 enfeksiyonundan şöyle bir ay sonra çocuklarında ateş, karın ağrısı, genel durumda bozulma, döküntü gibi bulgular olduğunda hemen bir merkeze başvurmaları gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Aslında bizim küçük çocuklarda gördüğümüz bir Kawasaki hastalığı vardır. Yine nadir hastalıklardan biri. Ona benziyor. Yani döküntü, gözde kızarıklık, ağızda kızarıklık, gaz, karın ağrısı ya da ishal gibi bulgular ayrıca ve yüksek ateş. En önemlisi yüksek ateş. Yani ateşsiz hepsinin yüksek ateşi oluyor. O yüzden asıl ailelerin sanıyorum uyanık olması gereken konu yüksek ateş ve genel durumda bozulma çocuklarda. Bu onları uyarmalı. Bize geldiğinde zaten hastanede bir takım tetkiklerde onu hemen anlıyoruz. Çünkü kan değerlerinde çok belli bozukluklar oluyor. Bu MIS-C'ye has bozukluklar oluyor. Onun için bir kere hastaneye geldim biz tanıyı kolayca koyuyoruz.